Merhaba sevgili gençler. King Yayınları TYT Soru Bankası faktöriyel konusuyla ilgili ÖSYM tarzı sorular çözeceğiz bugün. Birinci soruya baktığımızda canlar işleminin sonucunu sormuş bizlere. Şimdi burada yapacağımız şey neydi? Ortak parantezi almaktı. Şimdi şu ifadeyi 6 faktöriyel parantezini alırsak 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel gelecek. Tekrar 6 faktöriyel parantezini alırsak 7 eksi ne gelecek? 1 gelecek. Çarpım durumunda bunu da benzer şekilde 7 çarpı 6 artı 6 faktöriyel olarak yazacağız. Yine 6 faktöriyel parantezini aldığımızda burası da 7 artı 1 olacak. Yani yukarıyı düzenlediğimizde 6 faktöriyel çarpı 6 çarpı 6 faktöriyel çarpı 8 olacak. Bölü alttaki değeri 6 faktöriyel parantezine alalım. 8, 7, 6 faktöriyel eksi 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Alıyorum bu kısmı da. Ne kaldı? 8 çarpı 7 eksi 7 eksi 1. Şimdi burada bu ifadeler birbirini götürsün. Yukarıda 6 faktöriyel çarpı 6 çarpı 8 kalacak. Aşağıdaki kısım 56 eksi 8 olacak. Burası da 48 gelecek. Zaten 6 kere 8 48'i götürdüğü için cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soruda sıralamalardan hangisi doğrudur demiş bize. Şimdi her bir ifadeye baktığımız zaman her birinin içerisinde en küçük olan 4 faktöriyel ifadesi var. Bunu nasıl düzenleyebiliriz? Şöyle silelim. Şimdi burayı şöyle düzenleyelim. 4 faktöriyele benzetelim hepsini. Yani burası 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olsun. Burası 7, 6, 5 çarpı 4 faktöriyel çarpı 5'i de aynı şekilde yazalım. 5 çarpı 4. Bu kısımda 6, 5, 4 faktöriyel çarpı yine aynı şekilde 6, 5, 4 faktöriyel olsun. Şimdi farkındaysak her iki ifadenin içinde iki tane 4 faktöriyeller var. Bunları silelim. Buradakileri silelim. Buradakileri silelim. Şimdi baktığımız zaman bir de içlerinde 6 ile 5'in çarpımı var. Onları da siliyorum. 6 ile 5'i, 6 ile 5'i, 6 ile 5'i. O zaman A değerimiz 8 çarpı 7'den 56. B değerimiz 7 kere 5'ten 35 ve C değerimiz 6 kere 5'ten ne kalıyor? 30. Yani biz burada benzer olan değerleri silip kalanlarla hesaplama yapacağız. Bu durumda gençler küçükten büyüğe doğru sıralanmış. C küçük, B küçük, A seçeneği olacak. Bu durumda C, B, A cevabımız E'dir diyeceğiz. Üçüncü soruya baktığımızda eşitsizliğini sağlayan kaç farklı X değeri vardır demiş. Bunu da şöyle yapın. Şimdi burada her bir ifadenin içinde 6 var, 7 var, 8 var. En küçük olan kim? 6. Ona benzetelim. Burada artık direkt 6 faktöriyel parantezini alıyorum. Burası 1 artı ne olacak? 7. Küçüktür. Burası zaten 7 çarpı 6 çarpı x olacak. Burası da 6 faktöriyel parantezinde 7 artı 8 çarpı ne gelecek? 7 gelecek. Şimdi her birini 6 faktöriyele böldüğümüzü düşünelim. Burası 8 küçüktür 7 çarpı x. O da küçüktür 56 artı 7'den burası 63 olacak. Şimdi tekrardan her bir değeri 7 sayısına bölelim. Burası sadeleşiyor. 8 bölü 7 bir küsuratlı bir sayıdır gençler. X küçük, burası da ne gelecek? 9. Bu durumda x değerimiz 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 değerini alır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ile cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya baktığımız zaman n faktöriyel sayısı demiş. 16'ya bölündüğünde sonucun tek olduğu bilindiğine göre n'in alabileceği farklı değerlerin toplamı. Şimdi burayı şöyle anlatayım size. Mesela n sayısı 5 olsa, yani 5 faktöriyel. Bunu nasıl açıyoruz? 5, 4, 3, 2, 1. 16'ya bölelim. 16'ya bölelim. Şimdi sadeleştirme yapabilirim burada. Sadeleştirdim 4. Sadeleştirdim 2. Bakın burada 2 kaldı. Yani bu sonucun tek sayı olma ihtimali yoktur. O zaman n ne olmayacak? 5 olmayacak. 6 versek 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölü bunu da nasıl yazalım? 16 olarak yazalım. Çarptığımız zaman işte sadeleştirdik hocam. Burası 4. Bununla bunu sadeleştirdik 2. Bununla bunu sadeleştirdik 3. Yani faktöriyelin içerisindeki 16'ya bölünen çiftler alındığında geriye tekler kalıyor. 3 var, 5 var, 3 var. Bunları çarptığınız zaman da tek olur. Yani n değerimiz bir neymiş? 6. Benzer şekilde 7'yi de deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyelim. Bölü 16'yı direkt yazalım. Hocam sadeleştirdik 4, sadeleştirdik 2, sadeleştirdik ne gelecek? 3. Yani 3, 5, 3, 7. Bunların da çarpımı ne gelir? Yine tek gelir. 8 faktöriyeli alırsanız gençler buraya çarpı 8 geleceği için 8 çift bir sayı sonucu çiftleyecek. O yüzden 8 alamayız. O zaman bir 6, bir 7 toplamlarından cevabımız B seçeneği gelecekmiş.
Beşinci soruda bir sitede bulunan 5 apartmanın her biri 9 katlıdır. Her katta 2 daire bulunduğuna göre bu sitede toplam kaç daire vardır demiş. Şimdi 5 apartmanın her biri 9 ve her bir katta 2 daire var. Yani bu ifadenin sonucunu bizden faktöriyelle bulmamızı istiyor. Bunu nasıl bulabiliriz? Şimdi 5 kere 2'nin çarpımı zaten gençler 10 değil mi? Evet. Yani burası 9 çarpı nedir? 10. Şimdi normalde şöyle yazalım, 9 çarpı 10. Eğer bunun önünde 1'den 8'e kadar olan sayılar olsaydı burası ne olacaktı? 10 faktöriyel olacaktı. Olmadığı için o olmayanları bölüm durumunda yazarsak sadeleşir. Geriye gene 9 çarpı 10 kalır. Bu durumda cevabımız 10 faktöriyel bölü 8'den B seçeneği gelecek. Bir basketbol turnuvasına 6 ülkenin her birinden 5'er katım katılmış ve her bir takımda bulunan oyuncu sayısı 10'muş. Yani 6, 5 ve 10. Turnuva boyunca 90 oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre turnuvada oynayan oyuncu sayısı. O zaman bunu ne yapmak zorundayız canlar? Çıkarmak zorundayız. Şimdi 6, 5, 10 eksi değerimiz neymiş? Bunu düzenleyelim. Burası ne yapar? 30 çarpı 10'dan 300. 300'den 90'ı çıkardığımızda ne gelir? 210. Şöyle 210'u çarpanlarına ayırmaya çalışsak 21 çarpı 10 diye yazsak. Burası 3 çarpı 7'dir. Burası da 2 çarpı 5'tir. Yani 5 kalsın. 2 kere 3 6. Bir de 7'nin çarpımı. Şimdi burada 1'den kaça kadar olan sayılar yok? 4'e. O zaman biz bunu 7 faktöriyel olarak kabul edersek olmayanı ne yapacağız? Böleceğiz. Yani cevabımız A seçeneği gelecek. 7. soruda ardışık 3 pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktörsel sayı denir. Örneğin 1, 2, 3 bunlar ardışık. 6 olduğundan 6 bir faktörsel sayıdır. İki basamaklı faktörsel sayıların çarpımını sormuş. Şimdi biz buradan ele alalım gençler. Buradan devam ettirelim. 1, 2, 3. 2, 3, 4. Kaç gelir burası? 24. Sonra 3, 4, 5. Bu kaç gelir? 60. Bir adım daha 4, 5, 6 yapsak 120. 3 basamaklı dediği için burası olmayacak. O zaman benim elimde bir 60 var, bir de 24 var. Soruda benden bunların çarpımını istiyor ve faktöriyel olarak yazmış şıklara. Bunu nasıl dağıtabilirim diye düşüneceğim. Yani nasıl yapabiliriz mesela? 60 sayısı, 24 sayısı, bunları şöyle yapalım. Mesela 60, 2'ye bölelim 30.
2'ye bölelim 15, 3'e bölelim 5, 5'e bölelim 1. Yani 4, 3 ve 5'in çarpımı. Bu şekilde yan tarafta da böyle ayırabilirsiniz. 24'ü de 4 ile 6 olarak yazabiliriz. O zaman ne yapalım? 2'yi aldık, yazalım buraya. 3'ü aldık. Sonra 4'ü aldık, yazdık. 5'i aldık. 6'yı aldık. Çarpı 2'miz kaldı. Buradaki sayının açılımı 6 faktöriyel değil mi? Bir de çarpı 2'si olacak. Bu durumda cevabımız C seçeneği. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre toplam kaç saniyedir? Bir gün 24 saat. Şimdi ne yapıyorduk? Saniye dediği için ne yapacağız? Saniyeye çevireceğiz saati. 1 saat 60 dakikadır ve 3600 saniyedir. Şöyle 3600'ü yazalım. Çarpı 3600. Şimdi burada 24 zaten 4 ile 5'in çarpımı. Şu 36'yı da nasıl ayıralım canlar? İsterseniz 36 çarpı 10 çarpı 10 diye ayırayım. Cevaplara bakıyorum. Faktöriyelli ifadeleri açmış. Şimdi bunu 36'yı da ne yapabilirsiniz? Mesela 6 ile 6'nın çarpımı diye ayırabilirsiniz. 10'u 2 ile 5'in çarpımı. Bunu da 2 ile 5'in çarpımı. Burada iki faktöriyelin çarpımını bulmak zorundayız. Şimdi ne yapalım? Burada 4, 5 var. Pardon, bunu 4, 5 değil. Şöyle yapmamız lazım. Bir saniye. 24, 4 çarpı 6 diyeceğiz. Onu düzeltelim. Evet. Şurası 4 çarpı ne gelecek? 6 gelecek. O zaman biz bunu şöyle yazabilir miyiz? Bu zaten 2 ile 3'ün çarpımıdır. Yani 2 çarpı 3 çarpı 4 diye yazabiliriz. Bakın 2, 3, 4. Zaten 24, 4 faktöriyelin açılımıdır. Peki bu kısmını nasıl kullanırız? Şimdi 2'yi aldım. Buradaki 2'yi aldım. Bunu 2 çarpı 3 diye ayırdığınızı varsayalım. 3'ü de aldım. Bana 4 lazım. O zaman 2 ile 3 var burada. 2 ile 2'yi aldım. 4 kaldı. Sonra burada ne var? 5'im var. 5'i koydum. Sonra 2 ile 3'ün çarpımından 6 geldi. Burada bir 5 kaldı. O zaman bu 5'i de çarpım durumunda buraya yazabilirim. Ne oldu burası? Burası 5 faktöriyel oldu gençler. Çarpı burası da 1'den 6'ya kadar 6 faktöriyel geldi. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. 9. soruda boyutları verilmiş dikdörtgenler prizmasının hacmi çarpımıyla bulunur demiş. Buna göre demiş silginin hacmi. Silginin hacmi zaten 14, 15 ve 24'ün çarpımı. Şimdi bunu nasıl ayırabiliriz? Burayı 2 çarpı 7 diye burayı, 3 çarpı 5 diye burayı da 4 çarpı 6 diye. 2 var, 3 var, 4 var, şöyle 5 var, 6 var ve 7 var. Bu neyin açılımıdır canlar? 7 faktöriyelin açılımı. Spora olan ilgiyi artırmak için 13 ilde etkinlik düzenlenmiş. Bu 13 ilin her birinden 5 ilçe seçilip etkinliğe dahil edilmiş. Seçilen her ilçeden 3 okul, her okuldan da 14 öğrenci etkinliğe katılmış. Etkinliğe katılan öğrenci sayısı. Yani ne yapacağız? 13 ilin 5 ilçe, her ilçenin 3, her okuldan 14. Şimdi burada 5 kere 3'ün çarpımını 15 olarak görüyoruz. O zaman biz bunu 13, 14, 15 diye yazabiliriz. Buradan bizde eksik olan kısım 1'den 12'ye kadarlık olan kısım. O zaman ben bunu 15 faktörü olarak kabul edersem bölü 12 faktöriyeli ne yapacağım? Böleceğim. Yani cevabımız D seçeneği. Enis belirli bir hafta boyunca matematik dersinden hafta içi her gün her birinde 7 soru bulunan 8 test. Hafta içi 5 gün çarpı 5. Hafta sonu ise her birinde 8 soru, 2 gün var hafta sonu. 8 soru bulunan 14 test çözmüş. Enes'in bu hafta boyunca matematik dersinden toplam kaç soru çözdüğünü soruyor. Şimdi gençler burayı nasıl yapalım? Şimdi burada iki ifadenin toplamı var ama ben bunları çarpıp toplasam bu yukarıdaki değerleri bulmam zor olur. O yüzden şöyle yapayım. Bunu paranteze almaya çalışsam mesela. Atıyorum 8 parantezine alsak bunu burası 5 çarpı 7 olur. Artı 8 parantezine alsam 2 çarpı 14 olur. Yani şöyle yazalım. 8 çarpı 35 artı 28 olur. Farkındaysanız 35 ve 28'in ortak katı 7. Bir de 7 parantezini alsam 8 çarpı 7 desem burada 5 kalacak, burada 4 kalacak. O zaman 8 çarpı 7 çarpı ne geldi? 9. Bu 9 faktöriyelin açılımı ama öncesi yok. Ben size şöyle yazayım. 7, 8, 9 diye yazayım. Bu 1'den 6'ya kadarlık olan kısmı yok. O yüzden onu böleceğiz. Yani 9 faktöriyel bölü 6 faktöriyel gelecek. 12. soruda ne demiş? İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir düzgün çokgenin sembolü. Yani üçgen çarpı içindeki sayı. O zaman bunun sonucunu soruyorsa bunu nasıl yazacağım?
4 çarpı 30 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 çarpı ne diyeceğiz? 120. Şimdi gençler biraz önceki soruyla aynı bu. Biz bunu 30'u aslında şöyle yazabiliriz. 5 çarpı 6 diye yazabiliriz. Sonra 120'yi de parçalayabilirim. 120 aslında 12 ile 10'un çarpımı. Şöyle yazayım. 12 ile 10'un. Yani burası 2, 5. Burası da 3 ile 4. Yani burası 2, 3, 4, 5 çarpı 6 olarak yazılabilir. Şimdi bu kısım 6 faktöriyel ama 4, 5, 6'yı da düzenlemem gerektiği için ortak parantezi alayım. Neyi alabilirim? 4, 5, 6'yı alabilirim. Şöyle siliyorum. 4, 5, 6, 4, pardon, 4, 5, 6. Bu durumda burada 1 kalacak. Burada 2 ile 3'ün çarpımından 6 gelecek. 4, 5 ne oldu burası? Yazalım. 4, 5, 6, 7 oldu ama paydada bölümlü bir sayı yok. O zaman ne yapalım burayı? Daha farklı düzenleyebilir miyiz? Yani ifadelerdeki değerleri daha farklı paranteze alabilir miyiz? Çünkü bu haliyle karşımıza gördüğünüz gibi çıkmadı. Nasıl düzenleyebiliriz? Şimdi 4, 5, 6'yı aldık. Tamam. Buradan da 4, 5, 6'yı aldık. Yani aslında biz ne parantezini aldık bunu? 120 parantezini aldık ama ya da şöyle yapayım. 4, 5, 6'yı aldım. Yazıyorum tekrardan. 1 artı 6 olsun burası. Şöyle çarpı burası ne geldi? 7. Şimdi şıklardan gitmeye çalıştığımızda faktöriyelli ifadeler var. O zaman şöyle yapsak. Mesela şu 6'yı 2 çarpı 3 diye parçalayıp başa alsam 2 çarpı 3. O zaman 2 çarpı 3 çarpı oldu. Yani bu durumda bunu elemiş olduk. Şu kısma odaklandığımızda ne geldi burası? 5 faktöriyel geldi. Çarpı burada da ne var canlar? 7 var. O zaman 7 çarpı 5 faktöriyelle cevabımız D seçeneği olabilir diyeceğiz ve geçelim. 13. soruda hangisine eşittir demiş. İçerisindeki faktöriyelli ifade ile ilgili çiftse tekse iki farklı işlem yapmış. Şimdi o zaman 9'u ele alıyorum ben. 9 biliyorsunuz tek. Tekse nasıl yazacağız bunu? 9'u yazdık. X tekse. Yalnız canlar bu ifade kutucuğun içerisinde ile geçerli ama burada kutucuk yok. O zaman biz bunu şöyle yapalım. Bu kısmı 9 faktöriyel parantezine alalım. Burası 1 artı 10 olacak, yani 11 olacak. Burası kalsın. Odaklanacağım kısım buna göre. Çünkü kutucuklu kısmı buna göre taramış. Çift bir sayı. O zaman bölü diyorum. Ne yapıyormuşum? Önce sayıyı yazıyormuşum. 8. Şuraya odaklanın. 2 çıkardım 6. 2 çıkardım 4. 2 çıkardım 2. Zaten 0'a gideceği için bitti.
O zaman burayı düzenlediğimizde ne oluyor? 9 faktöriyel bölü 11 oluyor. Peki ifadeleri sadeleştirebilir miyiz? Yani içerisindeki sayıları yok edebilir miyiz? Şöyle yapalım. 9 faktöriyelin içerisindeki 8'i, 6'yı, 4'ü ve 2 götürebilirim aslında. Yani götürürsem bu durumda 9 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 4 gidecek ve 3 kalacak. Çarpı burası da ne gelecek? 11 gelecek. Yani şöyle yaptım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 8'i götürdüm. 6'yı götürdüm. 4'ü götürdüm ve 2'yi götürdüm. Yani elime kalan 9, 7, 5 ve 3'ü yazdım. Şimdi bu ifadeyi şıklarda bulmamız gerekiyor. Baktığımız zaman aslında 11'i başa atın, daha net görürsünüz. 11, 9, 7, 5, 3 yani ardışık tekli gitmiş. Şimdi ilk etapta gözüme bu çarpıyor. Çünkü eğer ki ifademiz tek ise ne yapıyorduk? Sayıyı yazıyorduk. 2 eksiği ne oluyordu? 9. 2 eksiği aynı şekilde 7, 2 eksiği 5, 2 eksiği 3, 2 eksiği 1. Zaten çarpmada bir etkisiz eleman. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. 14. soruda örneğin şekilde gösterilen desen çizildiğinde elde edilen 4 rakamın çarpımı 1, 4, 5, 6 yani 5 faktör olduğundan ekran kilidi açılır demiş. Şimdi ne yapmış bunu? Şunu 2, 2 diye parçalamış. Şunu da 3, 2 diye parçalamış. 2 çarpı şu 2 olacak. 3, 2 ile 2'nin çarpımı 4 ve 5. Ne oldu bu? 5 faktörün açılımı oldu. Buna göre demiş hangisi çizilirse ekran kilidi açılır. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkında 4, 7, 8 ve 9 var. Şimdi bana ne lazım? Şöyle ayırayım bunları. Mesela 2'ye 4 diye, bunu da 3'e 3 diye ayırayım. Daha net görün. Şimdi 2'ye aldım gençler. 3'ü aldım. Sonra hocam 4'ü aldım ama 5 yok. 5 olmazsa gitti. Buna geldim. 1 çarpı 2 çarpı. Bana 3 lazım. Şunu 2, 3 diye ayırın. 3'ünü aldım. 4 lazım. 5 gelmiş. Bu da ayrılmaz. Buna baktığımızda 3. Şuradan 4 çarpı 2 diye yazayım gençler bunu. 4 çarpı 2 diye yazdım. Zaten 2'yi buraya 4'ü buraya alabilirim. Sonra 5. Aynen yazdım. Sonra da 6. Bu da zaten 6 faktörün açılımı olduğundan cevabımız C seçeneği olacaktır. King Yayınları faktöriyelin ÖSYM tarzı sorularını çözdük. Özellikle gençler geçmiş yıllardaki faktöriyel sorularına baktığımızda şu tipler hep karşımıza çıkıyor. Yani ifadeleri tanımlamalı sorular hep zaten karşımıza çıkıyor.
Onun haricinde kafanıza takılan, anlamadığınız yerler olursa yorumlarda belirtin. Tekrar üzerinden geçeriz. Bir sonraki konumuz sayı basamakları olacak. Sayı basamaklarıyla